Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gratis, Watsons, Sephora'dan aldığım biten veya bitmeye yüz tutmuş ürünlerimi inceleyeceğiz ve Estee Lauder'dan aldığım kutunun da bir açılışını yapacağız. Aslında ben Estee Lauder alışverişimi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yapmıştım. Çünkü çok güzel bir indirim vardı. Ama elimde ürünler olduğu için henüz açılışını yapmadım. Önce elimdeki cilt bakım ürünlerimi bitireyim, sonrasında açar ona göre kullanırım diye düşündüm. Şimdi ürünlerim de bitmek üzere. O yüzden hem bu almış olduğum ürünlere bir bakalım, hem de daha önce almış olduğum bu kozmetik ve cilt bakım ürünlerini bir sizlerle şöyle kritike edelim. Hangilerinden memnun kaldım, hangileri çok işime yaramadı, hangisini tekrar alırım, hangisini tekrar almam sizlerle bir paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu ojelerden başlamak istiyorum. Çünkü benim daha önceki Gratis, Watsons, Sephora videolarımın altında hep arkadaşlarım bu aldığın ürünlerden memnun kaldın mı, bunu bizimle mutlaka paylaş demişlerdi. Ben de en son aldığım bu iki ojeyle başlamak istiyorum. Bu kırmızı ojeyi çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama şu pembe ojeyi gerçekten çok beğeniyorum. Şöyle tırnağımda da bu oje var şu anda. Gerçekten bu pembe çok güzel. Bunu sizlere tavsiye edebilirim. Daha önce de söylemiştim. Zaten bu benim en sevdiğim pembe renk diyebilirim. Evet arkadaşlarım, ben daha önce de söylediğim gibi duştan sonra vücudumu nemlendirmek için bebe yağı kullanıyorum. Çünkü çok pratik oluyor. Daha önceki alışverişlerimde bu iki ürünü sizlere göstermiştim. Bebe yağını ben duşta bırakıyorum ve e, duştan çıkmadan önce de iki dakikada sürüyorum. Çok pratik oluyor ve gerçekten çok güzel nemlendiriyor. E, çok memnunum. Sürekli alıyorum. Yine alacağım. E, ama bu illa Johnson's olmak zorunda değil yani. Herhangi bir markada olabilir. Bebe yağı olması yeterli. Onun dışında Nivea'nın bu kremini almıştım ve çok uygun bir fiyata gratisten almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Çok beğendim arkadaşlarım. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel nemlendiriyor. Evet, şöyle göstereyim size de böyle. <laughs> Öyle bir bakar mısınız, tertemiz olmuş yani. Gerçekten bunu çok beğendim. Bundan kesinlikle tekrar alırım. E, hatta böyle uygun, çok indirime girmiş bir halini bulursam asla kaçırmam. Çok güzeldi. Çok güzel nemlendirdi. Pürüzsüzleştirici bakım yazıyor. E, bir de bunun e, böyle bir sarı bir kutuda olanını gördüm. Onu da denemeyi çok istiyorum. Ama bu da gerçekten çok güzel ve uygun fiyatlı.
Evet arkadaşlarım, onun dışında benim daha önce almış olduğum bir Bobbi Brown'un şöyle bir kil maskesi vardı. Bunu gerçekten çok severek kullandım. Birkaç yere baktım ama bulamadım, birkaç şubesine. Bundan bulmaya çalışacağım çünkü bence kil maskelerinin içinde en iyisi diyebilirim. Yani gerçekten çok beğenerek kullandım ve özellikle benim gözenekli bir cildim var. Benim cildime de çok iyi geldi bu maske. Bu benim için kil maskelerinin de zirvedeki budur yani. Bundan tekrar almak istiyorum. Onun dışında böyle bir Body Shop'tan almış olduğum yine kil maskesi var. Bu çok popüler bir maske. Eminim biliyorsunuzdur sizler de. Bu da tabii ki çok güzel. Bundan da almak isterim ama Body Shop kapanacak falan gibi bir şeyler duydum. Umarım doğru değildir. Çünkü güzel ürünleri var. Onun dışında bu maskeden bulamadığım için birkaç yere baktım, bulamadım. Bunu denemek istedim. L'Oreal'in hani böyle uygun fiyatlı saf kil peeling jeli diyor. Hiç fena değil. Ama hani fiyat performans ürünü. E, Haftada bir şöyle bir kil maskesi yapmanın e, cildimize iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden de ben şu anda bunu kullanıyorum. Ama ilk fırsatta ya bunu ya da bu Body Shop'un maskesini almayı istiyorum. Bu da kötü değil arkadaşlarım. Gerçekten hani kullanılabilir. Ben şu anda kullanıyorum. Evet, bu da böyleydi. Ee, daha önceki videomda maskeler almıştım ve sizle paylaşmıştım. Mesela şöyle bir tanesinin paketini sakladım. Bu benim sürekli kullandığım bir maske çünkü gözenekli bir cildim olduğu için gerek kil maskesi, gerek bu tür maskeler ve gerekse La Roche-Posay'nin bu toniğini sürekli kullanıyorum. Ee, hiç fena değil. Hani çok böyle e, hiç gözeneğim kalmadı diyemem. Tabii ki gözeneklerim hala var. Ama hani böyle e, orantısız bir şekilde büyümüyorlar. E, ben işe yaradıklarını düşünüyorum. Belki hani izleyen arkadaşlarımın içinde benim gibi böyle gözenek problemi olanlar varsa onlara da bu ürünleri tavsiye edebilirim. Çünkü bu toniği sürekli bittikçe yeniliyorum. Yani artık bunu herhalde hiç değiştirmeyeceğim ürünlerden bir tanesidir bu. Ve e, gözenek kremi dediğimde de en son Estee Lauder'dan şöyle bir krem almıştım arkadaşlarım. Bu da gözenek sıkılaştırıcı bir krem olarak geçiyor. Şöyle içinde şu kadar kaldı.
Evet, bunu da gözeneklerimin küçülmesi için kullanıyorum. Bitmek üzere, oldukça az kaldı. Şöyle. Bundan da memnun kaldım. Hani böyle bir mucize diyemem. Hani kullandım ve wow çok iyi geldi, çok gözeneklerim küçüldü. Böyle diyemem ama e, iyi geldiğini düşünüyorum ve e, şu anda memnunum. Bundan tekrar alırım. Ama kremleri ben sürekli aynı kremi kullanmaktansa böyle ara ara değiştirme taraftarıyım. O yüzden de başka krem siparişi verdim. Ona da birazdan bakarız. Gözenek demişken ben Fransa'dan Clarins'in şöyle bir maskesini almıştım arkadaşlarım. Bu maskeyi sürdüğümüzde, hatta içinde var, şöyle gösterebilirim. Bu maskeyi sürdüğümüzde yüzümüzde böyle e, buz gibi bir etkisi var. Gerçekten hani çok etkili olduğunu e, düşünmüştüm kullandığımda. Ama sonrasında e, bu maskenin gözeneklerimi ciddi anlamda büyüttüğünü fark ettim. Ve hatta ilk kez böyle ya benim gözeneklerim de ne kadar büyük dediğim zamanlar bu maskeyi kullandığım zamanlar oldu. E, o yüzden de eğer gözenekli bir cildiniz varsa aklıma gelmişken şöyle göstereyim. Bunu önermem arkadaşlarım. Hani bir fikir olarak e, söylemek istedim. Hatta bunu arkadaşıma vermiştim. O bana geri verdi. <laughs> Onun cildi gözenekli değil ve bu maske daha böyle pürüzsüz yapmayı vaat ediyor veya işte e, daha aydınlık, daha sıkı bir cilt vaat ediyor. Ama arkadaşım herhalde beğenmedi, bana geri verdi bunu. <laughs> Evet, benim cildim için uygun bir maske olmadı. Bunu da söylemek istedim. Evet arkadaşlar, bu Sugar Body Scrub Marshmallow'lu inanılmaz güzel. Hala kokuyor. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok beğenerek kullandım. Zaten çok da uygun bir fiyata almıştım. İndirimli almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, gratisten mi aldım? Çok iyi hatırlayamadım şimdi. İndirimli almıştım ve e, çok uygun bir fiyata almıştım. Çok beğendim. Kesinlikle tekrar alırım. Bir de böyle birazcık hani e, kendimizi biraz şımartmak istediğimiz zamanlarda falan gerçekten e, çok e, işe yarayan bir ürün. Böyle güzel kokusu olsun, ciltte bıraktığı o e, hafif nemlendirici e, yapısı olsun. Gerçekten çok beğendim. Bundan kesinlikle alırım. Tekrar. Evet arkadaşlar, bir de ben bu Garnier'in e, C vitamini olan kremini denedim bu kış. E, beğendim mi?
Ee, yani beğendim. Fiyat performans ürünü. Öyle çok büyük bir e, beklentide olmamak lazım böyle bir kremi kullanırken. Ama nemlendiriyor mu? Evet. Aydınlık veriyor mu yüze? Veriyor yani. Fakat benim cildimde birkaç tane güneş lekesi var. Onlara bir faydası oldu mu derseniz olmadı. Ama nemlendirdi. E, aydınlık da verdi. Zaten günlük aydınlatıcı krem diyor. E, kötü değildi, güzeldi ve gerçekten fiyatı da uygun bir krem. Bunu tavsiye ederim. Evet arkadaşlarım, bunu hani fiyat performans ürünü olarak tavsiye ederim. Ee, daha iyi bir, yani ekonomik olarak çok daha iyi bir şeyler alabilecekseniz tabii ki onları tercih edin. Ama e, hani çok fazla kreme para vermek istemiyorum ama yüzümde böyle bir aydınlık olsun, nemlendirsin diyorsanız bu kremi tavsiye ederim. Yine alabilirim bu kremden. Ee, iyi bir krem, kötü değil. Evet, benim Garnier Micellar e, makyaj temizleme suyum şöyle bitti arkadaşlarım. Gerçekten çok beğenerek kullanıyorum. Bittikçe de yenilediğim bir ürün. Hem uygun fiyatlı hem de gerçekten e, çok iyi sonuç elde ediyorum. Öyle gözümü falan çok fazla ovalamadan güzel bir şekilde göz makyajımı da çıkarıyor. Cilt makyajımı da çıkarıyor. Memnunum, beğeniyorum. Bunu tekrar tekrar alırım. Evet. Ee, şöyle Urban'ın Grow Strong saç maskesi. sekiz değerli yağ var diyor içinde. Jojoba, avokado, pamuk, susam, aspir, ayçiçeği, tatlı badem, buğday tohumu yağı varmış. Çok güzel bir kokusu yok ama sorun değil. Çünkü gerçekten işe yarayan bir maske, saç maskesi. Hatta bana e, kuaförüm demişti ki e, röfle yaptıktan sonra saçına bir maske yapman lazım demişti. Ben de tamam, benim maskem var, onunla yaparım demiştim. Sonrasında da e, maske yaptığın belli oluyor. Gerçekten işe yaramış dedi. O bu maskeydi arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Gerçekten e, işe yarayan iyi bir maske. Ben bundan tekrar alırım. Zaten hani tamamen de bitmiş değil. Sürekli de yaptığım bir şey değil. Ara ara haftada bir, haftada iki falan yapıyorum. Gayet memnunum. E, Pantene'in böyle Bond Repair diye bir maskesini kullanıyorum. Evet, yoğun saç maskesi. Ben bunu maske olarak da kullanıyorum. Hatta e, saç kremi olarak da kullanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. E, fena da değil.
Şöyle içinde böyle inci tanecikleri varmış gibi gerçekten. Bu da güzel bir saç maskesi. Besleyici inciler diyor. Kremin içinde milyonlarca besleyici madde bırakan eşsiz bir Pantene teknolojisi diyor. Güzel, güzel bir maske. Ee, hani bunun kadar etkili mi? Hayır. Ama güzel. Kullanıyorum. Ee, memnunum. Ama hani sürekli bunu alır mıyım? Ee, almam, değiştiririm yani bunu. Ama bunu değiştirmem. Bundan mutlaka her zaman alırım. Güzel. Pantene'in başka ürünlerini de alabilirim. Ee, hani illa da bunu almak zorundayım gibi bir düşüncem yok açıkçası arkadaşlarım. L'Oreal'in e, evet bu beyazları kapatıcı sprey boyasından çok memnunum. Daha önce de bu konuda konuşmuştuk. E, ama ilk kez gelen arkadaşlarım varsa kapatıcı sprey boyada kumral rengi kullanıyorum. Hatta şu anda az da olsa saçımda var. Şöyle baktım, şuralara birazcık serpiştirdim e, videoya başlamadan önce. Arkadaşlarım ben e, ben çok fazla kuaföre gitmeyi seven bir insan değilim. Yani çok sık gitmeyi sevmiyorum. E, hani tabii ki gidiyorum e, saçım boyalı olduğu için. Ama e, hani böyle hemen dip boyam çıktı, kuaföre gideyim tarzında yaklaşmıyorum da olaya. Dip boyam çıktı, birazcık bu sprey boyayla idare edeyim. İşte bir sekiz gün, on gün sonra giderim diye düşünüyorum. Ve gerçekten bu sprey boya da benim e, bu konuda işimi görüyor. E, daha önce de söylediğim gibi şöyle bir kağıt alıyorum. Şuraya şöyle tutuyorum, hani yüzümde boya olmasın diye böyle çalkalayıp şöyle uyguluyorum bu boyayı. Şu anda da birazcık var saçımda ve gerçekten memnunum. Saç dökülmesi yapmıyor, beyazları kapatıyor. Bende kumral olduğu için hani alttaki koyu rengi birazcık da yumuşatıyor. Memnunum. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Tekrar kesinlikle alırım. Baby Skin'in e, bu primer'ını beğendim arkadaşlarım. Primer kullanmayı çok sevmiyorum. O yüzden de hani çok fazla kullandığımı söyleyemeyeceğim. Ama hem yorumlara bakmıştım o zaman hem de kendim kullandığımda gerçekten cildi böyle e, bebek cildi gibi yapıyor. E, ve fiyat performans ürünü. Hani bundan tabii ki çok daha iyi ürünler vardır e, ve hani fiyat olarak da e, daha pahalıdır diye düşünüyorum. E, ama bu üründe hani fiyat performans ürünü, bir primer'a ihtiyacınız varsa ve gözenekli cildiniz varsa kesinlikle iş gören bir e, ürün olduğunu söyleyebilirim. Bu da böyleydi.
Evet, en son e, hızlı oje kurutucu almıştım. Quick Dry. E, bu konuda da şunu diyebilirim. Arkadaşlarım, bir daha alır mıyım? Almam. Çok işe yarıyor mu? Bence yaramıyor. E, o yüzden de hani bunu en son aldığımı gören arkadaşlarım varsa e, söylemek isterim ki hani çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Tekrar bu üründen almam. Osmoclean'in bu maskesini çok beğendim. Bu benim zaten ikinci kullandığım üründü. Tekrar alırım. Ee, arkadaşıma önerdim. O da aldı ve o da gerçekten çok memnun kaldı. Ee, bunu tavsiye ederim. Çok güzel. Aydınlatıyor ve çok güzel temizliyor cildi. Çok beğeniyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi bu iki ısı koruyucu e, spreye geçersek, bunu beğenmedim arkadaşlarım. Bunu üç dört kere kullandım ve gerçekten hiçbir etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Şu anda saçımı ıslatmak için kullanıyorum. Hani para verdim boşa gitmesin diye. Ee, Isı konusunda bilmiyorum. Yani belki yanılıyorumdur ama ben tekrar almam. Şöyle. Bunu beğendim. E, hatta bakın böyle buraya kadar kullandım. Bunu kullanmaya devam edeceğim. Bundan tekrar alırım. Ama e, ben hala e, en iyi ısı koruyucu sprey bulduğumu düşünmüyorum. E, arayıştayım. Eğer sizin çok beğendiğiniz bir e, sprey varsa böyle hani e, maşa yapmadan önce kullandığınız, bana tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, Urban'ın e, bu No beş Biotin Kafein Dökülme Karşıtı Sprey Tonik, e, bu ürünü çok beğeniyorum. Hatta e, bazı moda videolarımda e, arkadaşlar soruyorlar, burada bebek saçlarım şöyle e, elektrikleniyor. <laughs> E, bu saçlar nasıl böyle çıktı falan diye soruyorlar. E, bu şekilde çıktı arkadaşlarım. Bebek saçlarımın gizemi tam olarak bu ürün. E, kesinlikle çok beğeniyorum. Kesinlikle e, tekrar alırım. Zaten bu benim kullandığım ikinci ya da üçüncü ürün diye düşünüyorum. Tekrar tekrar alacağım. Hoş bir ürün. Tavsiye ederim. Evet, burada daha önceki alışverişimde olan şöyle teleskopik L'Oreal'in teleskopik maskarası var.
Evet, çok beğendim. Hani bu gerçekten zaten ünlü bir maskara ve popüler olmasının da hakkını veriyor. Hani neden popüler olduğunu da anlamış oldum. Gerçekten iyi bir maskara. Güzel bir şekilde kirpikleri uzatıyor. Hatta benim öyle çok güzel kirpiklerim yoktur arkadaşlarım. Bakın şu anda da kullandım. Ee, bence gayet işe yarayan bir ürün. Bunu çok beğenerek kullanıyorum. Bir de bu rimelden çok memnunum. Bu da gerçekten çok güzel volüm veriyor. Bu ikisi benim favori maskaralarım ve Essence'in bu maskarası da gerçekten çok güzel. Her ikisi de zaten çok popüler e, ürünler ve e, hakkında veriyorlar yani popüler olmalarının. Gerçekten ikisini de çok beğenerek kullanıyorum. Evet arkadaşlarım. Evet, onun dışında bu iki ürüne bakacak olursak arkadaşlar, Benefit'in ürünü ilk başta şey diye düşünmüştüm. Ya e, boşa mı para verdim, su gibi bir şey falan diye düşünmüştüm. Ama gerçekten bu ürün dudaklarda böyle çok doğal bir kiraz rengi, bir pembelik oluşturuyor. Çok doğal ve çok güzel. Pastel'in ürünü biraz daha uygun fiyatlı ama hani bu doğallığı vermiyor ama güzel. Bu da güzel. E, fiyat performans diyebiliriz hani pastel için ama hani bu da gerçekten güzel bir ürün. Tekrar bundan e, alırım. Çok güzel. Hem e, böyle güzel bir allık olarak kullanabiliriz. Hem allık olarak hem de böyle dudaklarda doğal bir renk olarak gerçekten çok güzel bir ürün. Evet arkadaşlar, onun dışında en son Flying Tiger'dan şöyle bir kuru fırça almıştım. E, ve bu iki fırçanın, daha önceden de benim at kılı fırçam vardı şöyle. Bu iki fırçayı da bir sizler için karşılaştırmak istedim. Çünkü hani önümüz yaz, bahar mevsimindeyiz. Belki ihtiyacınız vardır. Hangisini tercih edeyim diye düşünüyorsanız ben size aradaki farkı söyleyeyim. Siz ona göre hangisini, hangisi hoşunuza giderse onu tercih edersiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar, Flying Tiger'ın fırçasının şuralarında bakın böyle plastik toplar mevcut ve şöyle fırçalarken gerçekten e, sert bir fırça ve böyle hani e, ciddi bir fırça darbelerini hissediyorum. At kılı fırçaya gelecek olursak e, bu tabii ki daha doğal bir fırça. E, bunda hani şurada plastikler olduğu için bunun kadar doğal olduğunu söyleyemeyiz. Peki bununla fırçaladığımızda nasıl?
Güzel. Bunda da fırça darbelerini hissediyorum. Ama mesela şu kolum şu anda yanıyor. Bunda bir yanma olduğunu söyleyemeyeceğim. Biraz daha şiddetli yapsam. Yok arkadaşlarım, bu kolum gerçekten yanıyor ve şöyle kızardı, belki görüyorsunuzdur şöyle. Evet. Pembeleşti. Bu iki fırça arasındaki fark arkadaşlarım, şu anda hala kolumun pembeliğinden ve yanmasından yola çıkarak bu biraz daha sert bir fırça. Bu biraz, e, bu o kadar sert olmayan bir fırça ama her ikisi de kuru fırçalama için kullanılan güzel fırçalar. Bunlar da böyleydi. Evet. Evet, şimdi Estee Lauder'dan almış olduğum bu ürünlere bir bakalım. Bir kutumuzu açalım. Neler varmış bir görelim. Evet. Evet arkadaşlarım, Estee Lauder'dan bu ürünleri ben Dünya Kadınlar Günü'nde sipariş etmiştim. Çünkü gerçekten çok güzel bir indirim vardı. Ve bakalım neler gelmiş. Öncelikle şöyle bir hediye gelmiş. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Şöyle önce buraya alayım, sonra açıp bakarız. Evet, böyle kremler. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir cilt bakım kremi aldım. Evet, şöyle. Ve böyle kullanmak için de şöyle bir küçük spatula çıktı. Bu şekilde e, fiyatlı bir ürün, evet, ama e, hani uzun süre gidiyor. Ben bunu sadece akşamları kullanıyorum. Sabah da kullanabilirim. E, ama sabahları daha uygun fiyatlı bir krem kullanmayı tercih ediyorum. Bunu sadece akşamları kullandığım için bana bu e, oldukça gidiyor. Cildimin de buna ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için bundan aldım ve çok da güzel bir indirim vardı e, Dünya Kadınlar Günü'nde. Onu kullanmak istedim açıkçası. Onun dışında arkadaşlarım, Şöyle bir göz kremi aldım. Ürün açıldıktan sonra altı ay içinde tüketilmelidir diyor. E, yani bundan bir tane alıp hani e, uzunca bir süre kullanıyorum. E, o yüzden güzel. Bu krem de şöyle arkadaşlarım. Şöyle ve yine bunun da şöyle küçük bir spatulası var. Evet arkadaşlarım, bu iki kremin yanında şöyle küçük bir krem hediyesi var. Aynı zamanda şu kremden göz içinmiş. Minik kullanmak, denemek için böyle bir minik krem vermişler. Ve bakalım burada ne var? Bu da hediye. İçindekiler de hediye arkadaşlarım. Hediye çantasından şöyle bir şey çıktı. Aa, çok güzel kahverengi. Benim de kahverengi kaleme ihtiyacım vardı. Şöyle arkadaşlarım. Böyle bir kahverengi kalem. Kaş kalemi. Ay çok iyi. Şöyle arkadaşlarım. Arkasında fırçası var. Onun dışında böyle bir maskara hediyesi var. Evet, Estee Lauder'ın e, Night Repair. Evet arkadaşlarım, Estee Lauder'ın bu e, çok ünlü ve çok tutulan ürününden de hediye göndermişler. Ama bu ürün bende komedon yapıyor. Daha önce denediğimde hem sivilce hem de komedon yaptı. Aslında bu e, çok iyi bir ürün ve e, ve yüzde doksan herkesin çok beğendiği bir ürün. Ama benim cildim için çok uygun olmayan bir ürün. Ben bunu daha çok boynuma sürüyorum. E, çünkü hani hem ziyan olmasın hem de gerçekten iyi bir ürün. E, neden boynumda kullanmayayım? Ama e, bunu söylememin nedeni de hani siz de belki bu üründen almak isterseniz önce şöyle bir kısmında yüzünüzün kullanırsanız bence daha iyi olabilir. Çünkü e, ben de ciddi anlamda komedon yapmıştı ilk kullandığımda. Dediğim gibi artık e, yüzümde kullanmıyorum ama boynumda kullanıyorum bu gelen eşantiyonları. Gayet güzel. Yine şöyle küçük bir krem var, eşantiyon. Ve evet, bu da güzel bir krem. Şöyle oldukça büyük bir hediyesi de geldi.
Ee, bakar mısınız? Gerçekten çok güzel kocaman bir makyaj çantası. Çok mutlu <laughs> oldum şu an gerçekten. Çok iyi. Evet. Bayağı hediyeleri falan. Güzel Estee Lauder'ın. Şurası şöylece hediye arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Bu almış olduğum ürünlerden ben memnun kalıp kalmadığımı sizlerle naçizane paylaşmak istedim. Ama bunlar hani benim cilt tipim ve benim saçım için e, uygundu veya uygun değildi. Belki sizde farklı bir etki gösterebilir. Ve yeni almış olduğum bu Estee Lauder'ın kremlerini ve hediyelerini de birlikte açmış olduk, konuşmuş olduk. Bunlardan memnun kalıp kalmadığımı tabii ki sizlerle tekrar paylaşırım. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım severek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorum yapıp bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.